Start şimdi verildi ve koşu başladı. Çıkışta altı numaralı Başbela rakiplerinin üç boy kadar gerisine düştü. Yine sekiz numaralı Lord of Time'da iki iki buçuk boy kadar oyalandı. Çıkışta iki numaralı Key Colin süratli başlayıp aldı liderliği. İlk üç yüz metre geçildiğinde rakiplerine üç dört boy kadar fark yaptı. İkinciliğe dokuz numaralı Bartu Efe girdi. Onların bir buçuk boy gerisinde on numaralı Our Pride sokuldu. bir boy geride içeride beş numaralı Journalist bir buçuk boy kadar gerilerinde orta kulvarda dört numaralı Mortadella dışına doldurarak geldi sekiz numaralı Lord of Time. Bir boy kadar gerilerinde bariyer dibine yakın üç numaralı Baba Yaga. Onun bir boy gerisinde dış kulvarda yedi numaralı Ali Dev onun hemen içine girdi. altı numaralı Başbela. Safkanlar ilk virajı dönüyor. Karşı düzlüğe doğru ilerleniyor. bin dört yüz startı geride kalıyor. iki numaralı İlk Golün koşuyor. üç boy farkla liderlik yapıyor. dokuz numaralı, dokuz numaralı Bartu Efe'nin takibi devam ediyor. Ondan iki boy kadar gerisinde bin iki yüze doğru gidirken yine üçüncü yükteki isim on numaralı Our Pride. Daha sonra beş numaralı Journalist sırasıyla safkanlar bin iki yüz direğini de geride bıraktı. bine doğru gidiyoruz. iki numaralı Key Colin'in liderliği yine üç boy farkla sürüyor. İkincilikteki isim yine dokuz numaralı Bartu Efe. On iki boy kadar gerisinden on numaralı Our Pride izliyor. Onun yarım boy kadar gerisinde bin liraya geçilirken dış kulvardan sekiz numaralı Lord of Time sokuluyor. Yarım boy geride içeride beş numaralı Journalist. Onların iki iki buçuk boy kadar gerisinde dört numaralı Mortadella bir buçuk boy gerilerinde üç numaralı Baba Yaga yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda altı numaralı Başbela üç boy geride yedi numaralı Ali Dev sırasıyla safkanlar son altı yüz metreye doğru yaklaşıyor. iki numaralı Key Colin liderliği sürüyor. altı yüz liraya geçilirken de yine rakiplerini üç boy farkla gerisinde tutuyor. İç kulvarda dokuz numaralı Bartu Efe, dış kulvardan sekiz numaralı Lord of Time, ortalardan on numaralı Our Pride, içeridense beş numaralı Journalist önlere doğru yükleniyor. iki numaralı Key Colin düzlüğü önde geliyor. Son dört yüz metreye de en önde o giriyor. Farkı yine iki üç boy olarak koruyor. Dış kulvardan atak yapan sekiz numaralı Lord of Time onu yakalamaya çalışıyor. İçeriden beş numaralı Journalist'in gayretleri var. Koşuda son iki yüz metreye girilirken de iki numaralı Key Colin'in liderliği sürüyor. Dış kulvarda sekiz numaralı Lord of Time şimdi ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor. Koşuda son yüz metreye girildiğinde iki numaralı Key Colin önde. Yarışın her yerin önde koşuyor ve koşuyu iki numaralı Key Colin kazanıyor. sekiz numaralı Lord of Time ikinci, üç numaralı Baba Yaga üçüncü oldu, beş numaralı Journalist dördüncü, yedi numaralı Ali Dev beşinci, iki numaralı Key Colin Kadir Tokaçoğlu'yla kazandı.